Hocam çok memnun kaldım. Yani anlatmaya dakikalar, saatler yetmez. Bu ilk değil dijital olarak aldığım kurslarda ama en memnun kaldığım kurs. Siz bana dediniz ki 5 hafta. Ben onu 5 ay anladım. Aa dedim 5 ay iyiymiş. <laughs> Sonra telefonu kapatmadan bir hafta geçti. Ya dedim ne yapacağız? 5 haftada hiçbir şey olmaz. Ama hocam inanın 5 haftalık sürecin ilk haftasında hani daha küçük objeleri çalıştık. İkinci haftasında ben dedim ki hani dedim, şu an bıraksam hoca daha başka ben hiçbir şey anlatmıyorum dese derim ki tamam bu bana yeter. Gerçekten hani şey dedim ya hani paraya da hatta daha fazlasını bile versek olur yani. Hani hiçbir şey değil, arşivleriniz, hani çalışma stiliniz, sistemli oluşunuz o bile yeter. Öyle.
Bilseydik senden fazla isterdik parayı ya. Tüh.
<laughs>
<laughs> Ki iyi kötü araştırdığında görmüşsündür zaten renderları. O seviyede alabilecek duruma geldiniz mi? Sen ya da grubundakiler. Yani ödevi yapanlardan konuşuyorum. Vakit ayıramayan tabii ki yapamaz.
Hocam bir kere biz iyi bir grubuz bence.
Konuşmuyorum.
Yani herkesin çalışmalarını beğenerek izledim. Bir de şöyle bir şey var. Derste hatta geçen hafta siz gösterirken size şey demiştim. Hocam bunlar sizin renderlarınız değil mi? Hayır dediniz, benim değil, öğrencilerin. Şok. Ama sonra fark ettim ki bir hafta sonra biz zaten aynılarını aldık. Hatta belki kimine göre ama daha güzellerini aldık hatta. Bilmiyorum yani ben aşırı derecede memnun kaldım. Sadece benim de değil, sizin diğer gruptaki arkadaşları da görüyorum. Hepsine imrenerek bakıyorum.
Çok şükür.
Yani emeğinizi sonuna kadar hak ediyorsunuz ve şunu da eklemek istiyorum. Ben gece 11'de de size yazdım, sabah 10'da da yazdım, pazar günü de yazdım. Hiç gocunmadan direkt hani at bakayım işte kodunu yaz, direkt ekranına bağlanayım, aç bakayım hemen. Bence o açıdan da sizin yani bu kişisel bunu yapmaya da bilirsiniz. O açıdan da çok teşekkür ediyorum. Ya ben bir sorduysam siz üç öğrettiniz.
Rica
O yüzden çok minnettarım size. Teşekkür ederim.
Çok şükür. Rica ederim.
Çok minik eklemek istiyorum. Sadece dersle ilgili değil, ufuk açan bir insansınız. Yani gerçekten ufkumu açtınız, olaylara bakış açımı değiştirdiniz. Sadece Max'le ilgili değil. Yani şu da var, şuna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu sayfa da var, buradan da buna bizim sormadığımız ve şöyle dış mekan mesela. Ben mimarım, benim için dış mekan daha önemli. Havuzda basit bir havuz sistemi gösterebilirdiniz ama daha şekilli şukulu, daha yanar dönerli bir havuz gösterdiniz.
Evet.
Bunu derste anlattınız, yetmedi bize ekstra videosunu attınız. Bu açıdan çok memnun kaldım. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz tekrar.
Rica ederim. Ne demek? Çok teşekkür ederim her şey için.